Kahramanmaraş'ta altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen depremlerin ardından enkaz altından çıkarılan ve sahipleri tespit edilemeyen yüz doksan yedi adet çelik kasanın içeriği ve açılma süreciyle ilgili bilgiler paylaşıldı. Kahramanmaraş Valiliği'nin oluru ile oluşturulan komisyon, çelik kasaların içeriğini tespit etmek ve sahiplerini bulmak amacıyla çalışmalarını sürdürüyor. Komisyon eşliğinde kasaların tamamının üç Nisan iki bin yirmi dört tarihinde açıldığı belirtildi. Bu süreçte yüz on dokuz adet kasanın boş olduğu, elli yedi adet kasada değersiz evrak ve eşyanın bulunduğu, yirmi bir adet kasada ise çeşitli değerli malzemelerin bulunduğu tespit edildi. Açılan kasalardan sahipleri tespit edilen toplam on sekiz adet kasa ve içeriğindeki malzemeler sahiplerine teslim edildi. Diğer kasalardan çıkan değerli eşyaların sahiplerine ulaşılması için çalışmaların devam ettiği belirtildi. Kasalardan çıkan malzemeler arasında altın ziynet eşyaları, para birimleri, silahlar, tarihi eserler ve uyuşturucu madde yapımında kullanılan haplar bulunduğu ifade edildi. Ayrıca tespit edilen tarihi eserlerin Kahramanmaraş Müze Müdürlüğü'ne teslim edildiği vurgulandı.
Burada muhtarlar birliği, nasıl?